Selam. Ee, geçen dersimizde grid sistemini öğrenmiştik. Şimdi de media query, yani responsive tasarım, yani her ekran çözünürlüğünde kullanılabilir bir tasarım yapmayı öğreneceğiz. Şimdi neyden bahsediyorum? Ee, bunu kendi web sitem üzerinden daha iyi gösterebilirim, hatta direkt olarak oradan göstereyim. Şimdi burası benim kendi web sitem. Bu web sitesi masaüstü görünümünde veya laptop görünümünde, bir bilgisayar ekranında daha doğrusu bu şekilde görünüyor. Bakın aşağı indiğimiz zaman şöyle bunlar yan yana, işte bunlar sağlı sollu bu şekilde görünüyor. Altında şu şekilde sertifikalar, işte yetenekler, son yüklediğim videolar ve iletişim kısmı. İşte şurada da e, bu iletişim bağlantılarım var. Şimdi bu masaüstü görünümünde, daha doğrusu bir bilgisayar görün-, görünümündeki, e, şekli. Şimdi peki ben, e, bunu şöyle biraz daha ufaltırsam nasıl görünür? Bakın şuradan mesela şöyle bakalım. Bunu şöyle küçülttüğüm zaman şu an üstten göreceğiniz üzere bin yüz piksel. bin yüz piksel şuraların üzerine gelerek bakalım. Mesela bin yirmi dörde kadar işte ortalama, e, bir laptop boyutundaymış, ekrandaymış. Şu an laptop'tan birazcık daha büyük. Şu an ufak ufak böyle kısıyorum. İşte mesela yedi yüz altmış sekize geldiği zaman tablet boyutunda olacakmış. Tabii ki tabletlerin, e, yüzlerce binlerce ekran farklı boyutu var. E, ama bu ortalama bir değer. Bakın şöyle ufaltıyorum. Şöyle yazılarım sürekli aşağı doğru kayıyor mesela. Çünkü, e, hani hep aynı boyutta olamaz yazı ve aynı satır genişliğinde de olamaz. O yüzden aşağı doğru kayıyor yavaş yavaş. Şimdi bunlar gördüğünüz gibi artık sıkışmaya başladı. Ben sekiz yüz pikseldeyim yuvarlak hesap söylersek. Ee, ve sıkışmaya başladı bunlar. Bakın şunlar şöyle sıkışık gözükmeye başladı. Biraz daha ufaltıyorum. Bakın ne oldu? Bunlar şöyle nerede olduğunu bir bulabilirsek. Tamam, yedi yüz altmış sekize. Bunlar yedi yüz altmış sekiz piksele kadar bu şekilde sollu sağlı gözüküyor. Ama yedi yüz altmış sekiz olduğu anda bu şekilde yan yana geliyor bunlar. E neden bu şekilde oluyor? Şunu şöyle az daha ufaltsak. Heh. yetmiş beş yapalım. Neden bu şekilde oluyor? E çünkü sollu sağlı olursa bunlar çok sıkışacak. Okunması çok zor olacak. Yani neredeyse böyle her bir satırda, e, şey olacak. Bir kelime yazacak. Bakın mesela şu an bir satırda işte dört kelime anca, o da bir tanesi e, şey iki harfli.
Hani böyle çok sıkışık e, bir hal alıyor yazı. Mesela burada sertifikalar. İşte sertifikalar bakın şuraya kadar sekiz yüz yetmiş sekizden aşağısı iki tane oluyor. E çünkü diğer türlü çok sıkışacak. E bunlar ne demek oluyor yani? Bu benim responsive tasarımım. Yani her ekrana göre özel tasarladığım bir e, boyutlandırma ve konumlandırma aslında. Bunu mesela ben şöyle düşürüyorum, düşürüyorum. yedi yüz ellilerdeyim, yedi yüzdeyim. Biraz daha düşürdüm. Bakın şurada altı yüz ellide bu şöyle yan yana değil alt alta geliyor. E neden? Çünkü diğer türlü çok sıkışık olacak. Yazım okunmayacak, çok acemice duracak. E bunun için ben bunları alt alta getiriyorum. Şimdi responsive tasarım dediğimiz şey bu. Responsive tasarımı olmasaydı bunların ne olacaktı? Hemen şuradan göstersek. Hı. Responsive tasarım olmasa bunun böyle duracaktı. Bak daha da küçültüyorum. Bunlar artık böyle hani sıkıştı, ufaldı, böyle çok kötü bir görünüme sahip oldu. Bak hala da aynı satırda mesela küçülmüyor. Değişen tek şey ne biliyor musunuz? Mesela şu yazı hani değişiyor ya. Bu yazı neyden değişiyor? Hani ben R E M anlatmıştım. Ee, şurada. Nerede? Burada görünür mü? Evet. Bak burada R E M anlatmıştım ben. H T M L'inin normal font size on piksel. Normal şartlarda. Hatta şunu da kapatalım yani. Ee, bu da bir responsive tasarım çünkü. Ben hiçbir şey değiştirmesem burası böyle görünecek. Ben mesela ilk etapta ne değiştiriyorum? Normal font size'ım on piksel benim. H T M L'in font size ama dikkat edin. Çünkü ben e, yazı birimlerimi, font birimlerimi R E M cinsinden veriyorum burada. Mesela şurada görürüz hemen zaten. Font size iki rem. iki rem ne demek? Ben buna on piksel verdiğimi düşünürsek yirmi piksellik bir yazı olsun bu demek. Üzerine geliyorum. Şurada zaten çıkıyor. Font yirmi piksel diye yazıyor. Şu rengin hemen altında. Şimdi ben e, diyorum ki işte belli bir ekran boyutunun altına düştüğü zaman bu on piksel olmasın. dokuz piksel olsun. Bak ne oldu dokuz piksel olunca biraz daha ufaldı yazım. Eski haline döndürüyorum. Biraz daha büyüdü. dokuz yaptım. Biraz daha küçüldü. Ama bu ta yedi yüz altmış sekiz piksel için geçerli. Ben şu an üç yüz yirmi beşteyim. Bak şurada da mesela sekize düşürmüşüm. Bunun koşulu ne? altı yüz elli piksel. Ekranım altı yüz elli piksel ve aşağısına düşünce benim font size'ım sekiz piksel olsun demişim.
Hatta e, bir üstünde de demişim ki ekranım dört yüz yirmi beş ve altına düşerse de font size'ım yedi piksel olsun demişim. E tabi bu piksel küçülte küçülte olacak iş değil. Çünkü e, pikseli küçültürsün tamam ama bu sefer yazı ufacık olur. O yüzden senin başka bir çözüm daha bulman lazım. Bu çözümde nedir? Bu çözümde burada e, dersin ki flex direction column. Bu mesela flex direction row oluyor ilk başta. Zaten flex'ten hatırlarsanız bunun default'u row'dur. Ve ben bunu row'la yapmışım mesela. E bunu artık benim alt alta geçirmem lazım. Onu da nasıl yaparım? Sadece bir column yazarak yaparım. E aralarında da boşluk lazım bunların. Bunlar çok yapışık birbirine. O zaman ufak da bir gap eklerim. Bu şekilde hedefime ulaşırım. Responsive tasarım budur. Yani responsive tasarımda ben diyorum ki ekranın bin pikselin e, bin piksel genişliğinin altına düşünce şunları şunları yap. İşte sekiz yüzün altına düşünce şunları yap. altı yüzün altına düşünce şunları yap. E peki bu sekiz yüzü, altı yüzü, bini biz neye göre belirleyeceğiz? Sayfamdaki bozulmalara göre belirleyeceğim. Mesela ben bunu şöyle ufaltıyorum. Baktım şurada bir hani yedi yüz otuz pikselde mesela şurada diyelim ki bir bozulma oldu. Ben o zaman şöyle biraz daha detay bir şekilde şöyle ufak ufak bununla oynaya oynaya tam bozulma nerede? Onu bulacağım. Hatta biraz da kendime böyle bir pay bırakacağım. İşte beş on piksel üzerine, e, koyacağım belki. Şu an yedi yüz ellide diyelim ki bozulma oluyor. Ben diyeceğim ki yedi yüz elli beş piksel ve altına düştüğü zaman şunları mesela alt alta getir. Tamam, bunu yaptık. Ondan sonra işte bunu biraz daha daraltacağım. Baktım mesela şöyle altı yüz pikselde bozulma oluyor. Şöyle ufak ufak bakacağım tam bozulma nerede diye. Bozulmanın olduğu yere bulacağım. Diyeceğim ki altı yüz beş pikselde benim, e, altı yüz beş piksel ve altında benim şuradaki sertifikalarımı şöyle ikili ikili yap. Hani dörtlü olmasın, üçlü olmasın, ikili olsun bunlar artık. Böyle diyeceğim. İşte bu, e, responsive tasarım bu şekilde kullanılıyor. Şimdi bu, e, responsive tasarımının kodlarını nasıl yazabileceğimizi göreceğiz. Şimdi ben bu, e, media query'yi burada anlatacağım. Fakat benim burada vereceğim örnek sadece şu olacak. Yani ben burada çok detaylı, e, yani zaten çok detaylı bu eğitim setinde olmaz da. Yani oturup böyle dolu bir site yazıp da örneğin işte, e, kendi sitem gibi, buradaki gibi şu dolu bir şekilde bir site oluşturup da ondan sonra, e, hani bu site üzerinden örnek veremem tabii ki. Çünkü bir videoda yazılacak bir site değil bu. O yüzden şöyle basit bir şekilde göstereceğim bu medya etiketlerini. Ama anlamadığınız bir yer olursa zaten şöyle bir şey yapacağım. E, bu eğitim seti bitince, ki bu video ile bitiyor zaten. E, sıfırdan web site kodlayacağım.
Bunu da yine e, bu ders, bu oynatma listesinin sonuna da eklerim. Zaten kanalıma aboneyseniz orada da hemen karşınıza düşer. Ee, orada biraz daha detaylı anlatacağım. Çünkü direkt olarak bir site tasarlamış olacağız ve direkt olarak o site üzerinden aslında bir e, responsive tasarım yapacağız. Şurayı açalım. Bu paneli zaten anlatmıştım yani biliyorsunuz. Bilmeniz lazım. Bilmiyorsanız o videoya dönün. Öğeyi denetle menüsü nasıl kullanılır tarzında bir video başlığı olması lazım. Birkaç ders oldu zaten. Çok geçmedi üzerinden. Burada mesela bin yirmi dört pikselde benim ekranım şu an şu ekran, yani komple monitörüm değil. Şurası bin yirmi dört piksel genişliğinde, bakın şu üstte yazıyor. Yüksekliği de yedi yüz otuz dokuz ama önemsiz. bin yirmi dört piksel genişliğinde ben istiyorum ki bu dokuz yüz piksele düştüğü zaman burası üçlü üçlü olsun. Dörtlü olmasın. Bunu nasıl yaparım? Şimdi şuraya geldim. Burada et işareti koydum. Media, şöyle media dedim. Yanına screen yazdım. And dedim. Parantezlerimi açtım, kapattım. İçerisine max width dokuz yüz piksel diyorum. Maksimum, max zaten maksimum demek. Width genişlik demek. Maksimum genişlik dokuz yüz piksel olduğu zaman bakın burada süslü parantezlerim var. Şimdi burada olay ne biliyor musun? Burada ben bu süslü parantezler içerisine istediğim gibi bir C S S verebilirim. Yani şurada ben nasıl e, konteynerim şöyle olsun, konteynerin içindeki divim böyle olsun, body'm şöyle, font H T M L'im böyle olsun diyorum ya. Burada bunları sıfırdan oluşturabilirim. Yani ben burada komple bambaşka bir sitede yapabilirim. İşte renkler, boyutlar, arka planlar, her şeyi bambaşka bir sitede yapabilirim burada. dokuz yüz piksel altında bambaşka bir şey yaparım. beş yüzün altında bambaşka bir şey yaparım. Bunu da yapabilirim burada. Şimdi ben burada ne yapacağım ama sadece? Container'ıma ulaşacağım. Container'ıma ulaştım. Diyeceğim ki şuradaki grid template columns bir, iki, üç, dört tane auto var burada. Bu ne demek? dört tane sütun demek. Bir tanesini siliyorum, üç tane bırakıyorum. Yaptığım şey sadece bu. Ve şurada bir yerde bir hata mı yaptık? Media, screen and max width. Şöyle yapalım. Container'a bir gelelim.
Şeyle bağlantımız kesildi. Tamam. Ee, bu hangi eklentiyle böyle canlı yerel ağ üzerinden çalıştırdığımızı ilk dersi anlatmıştım. Böylece ne yapıyorduk? Biz burada C T R L S yaptığımız anda, kaydettiğimiz anda değişiklik buraya yansıyordu. Sayfayı yenilemeye gerek kalmıyordu. Ama şu an onunla bağlantımız kesilmiş. Şurada aşağıda hemen e, Go Live diyerek bunu başlatıyorum. Evet. Şimdi mesela dokuz yüz piksele kadar burada dört adet kutucuğum var. dört adet sütunum var. dokuz yüz olduğu anda bu üçe düşüyor. Bak dokuz yüz bir de bu şekilde. dokuz yüz olduğu anda bunlar üçe düşüyor. Sonra diyorum ki mesela işte yani sırf göstermek amaçlı yapıyorum. Ee, şunu şöyle aşağıya kopyaladım. Bunu da şöyle yaptım. Diyorum ki sekiz yüz piksel altında işte body, tabi nokta koymayacağız. Body background color e, ne olsun? Şöyle bir koyu kırmızı olsun. İşte H T M L'inin içerisindeki font size beş piksel olsun. Bu neye yarar mesela? Ben rem cinsinden bir şey verdiysem ona yarar. Mesela ben buradaki font size'ı kırk piksel değil de dört rem vermiş olsaydım, sekiz yüz pikselin altına düştüğü zaman dört rem normalde kırk piksele tekabül ediyor. Çünkü on piksel demişiz burada. Ama burada diyorum ki sekiz yüz pikselin altına düşünce benim font size'ım beş piksel olsun. Yani beş çarpı dörtten de yirmi piksellik bir e, font size olacak bu divin içindeki yazıların sekiz yüz pikselin altında. İşte sonra derim ki mesela e, buradaki nokta container'ın içindeki divlerim border color'ları yellow olsun. İşte onun dışında şunu bir daha alayım, aşağıya şöyle kopyalayayım. İşte ne diyebilirim? Body'min background color'ı şöyle e, dark orange olsun. Bu da yedi yüz pikselin altındayken olsun. Ardından şöyle container içindeki divlerimin border color'ı green olsun. dört piksel olsun. Dotted olsun. Mesela şöyle şeyler yaptık. Bak şu an e, ben dokuz yüzün üstündeyim. Tamam. Burada zaten ben demişim ki dokuz yüz pikselin altında bunları uygula. Altında mıyım? Değilim. dokuz yüz pikselin üstündeyim şu an. O yüzden sayfam şu medya etiketleri, e, haricindeki gibi davranıyor. Yani şurada medya etiketleri içerisinde yazmadığım kısım gibi davranıyor. Yani benim genel boyutlandırmam gibi davranıyor. Ama özel bir boyuta girdiğim zaman, örneğin dokuz yüz altı, sekiz yüz altı gibi özel bir boyuta girdiğim zaman o medya etiketi içerisindeki özellikler gerçekleşiyor. Şunları şöyle biraz açalım arasını. Burada ne var? Sadece container'ımın grid template columns'u auto auto auto, yani üç tane sütun olsun demek. Sonra devam ediyorum, ufaltıyorum. Bak sekiz yüzün altına düşeceğim şimdi. sekiz yüzün altına düştüğüm anda bak burada ne oldu? Benim arka plan rengim dark red oldu. Koyu kırmızı oldu. Şu kenarlıklarım sarı oldu. Font size'ım, bakalım onu ellemiş miydik? Font size'ım beş piksel oldu. H T M L'inin font size'ı. Yani bu da neye vesile oldu? Normalde şöyle görünen yazılarım böyle göründü. Yarı yarıya ufaldı. Hop, yanlışlıkla kapattım. Heh. Yarı yarıya ufaldı. Bunu zaten R E M dersinde anlatmıştım. Ee, ama orada şunu anlatamamıştım. Bunu responsive tasarımda nasıl kullandığımızı anlatamamıştım. Ee, bu da ya bu derste bu font size olayına dikkat edin. Ee, kendi sitem üzerinden de zaten bunu örneklendirdim. Bu şekilde kullanılıyor bu H T M L'in içindeki font size. Şimdi daha da ufaltıyorum. yedi yüzün altına düşeceğim. Bak yedi yüzün altına düştüm. Burada ne yapmışız? Container div border color border color deyip de hem genişlik hem de stil vermeye çalışmışım. Bu olmaz. Sadece border'la verilir bu. Evet, bu şekilde mesela. Ne yaptım? Burada yedi yüzün altına düştüm. yedi yüz olduğum anda, yedi yüz ve altı daha doğrusu, arka planım koyu turuncu oldu. Kenarlıklarım yeşil oldu ve çizgili oldu ve dört piksel oldu. Bu şekilde bir, e, C S S uyguladım. Yani burada gördüğünüz üzere belli boyutlara belli C S S'ler uygulayabiliyoruz. Şimdi, e, şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela, e, maksimum genişlik dokuz yüz ve altı ise ve minimum genişliğimiz de var bizim. Minimum genişliğim de benim, e, altı yüz pikselse mesela Bunlar olsun. İşte bunlar ne? Şunları alalım mesela oraya. Birleştirelim. Şunları da şöyle silelim. Burada dedim ki dokuz yüz piksel ve altındaysam ve altı yüz piksel ve üstündeysem şunlar uygulansın. Bakıyoruz hemen. Ne yaptık? altı yüz ile dokuz yüz arası. Bak altı yüz ile dokuz yüz arası böyle gidip geliyorum. Hep aynı. dokuz yüzün üstüne çıktım. Böyle oldu. altı yüzün altına indim. Yine eski haline döndü. Şuradaki haline geri döndü. Bu şekilde aralık da verebiliyoruz. Ya da bunu direkt olarak minimumla da yapabilirsiniz. Yani şu şekilde mesela. İşte minimum altı yüz piksel, minimum altı yüz demeyelim de işte dokuz yüz diyelim. Minimum dokuz yüz ve üzeri ise benim burada verdiğim şeyler uygulansın. Bak dokuz yüze kadar hiçbir sıkıntı yok. altmış pikselde bile sıkıntı yok. Büyütüyorum, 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 büyütüyorum. dokuz yüz oldu. Artık burada yazdığım şekilde. Bu dört bin bile olsa, işte kırk bin bile olsa, e, bak şu an kırk kaç, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz mesela. Böyle bile olsa, e, yine de benim burada yazdığım şeye bu sadık kalacak. Neden? Çünkü her halükarda bu dokuz yüz pikselin üzerinde. Yani dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sayısı da dokuz yüz pikselin üzerinde. O yüzden bu dokuz yüz bir de olsa, hatta dokuz yüz bir değil pardon. Ha, e, bu dokuz yüz de olsa, dokuz bin dokuz yüz de olsa her türlü o C S S'e sadık kalacak. Ama şöyle, gerçi dokuz yüz değil, sekiz yüz doksan dokuz olduğu anda buradan çıkıyor bu iş artık. Çünkü bunun koşulunu karşılamıyor bu. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Yani ister max width, ister min width. Burada uygulanan şey ise şöyle bir büyüttüm. Heh. Burada, e, çıkıyor. Yani burada mesela ben, ben konteyner'e ulaştım. Yani şurada konteyner'e tıkladım, daha doğrusu ulaştım dediğim. Konteyner'e tıklayınca burada hemen çıkıyor bak. Mid, e, media screen and min width dokuz yüz piksel. Yani burada diyor ki dokuz yüz piksel ve üstünde senin konteynerına şu uygulanıyor. Bunu iptal edersek böyle olur. Item'a geldim. Item'da da bak burada hemen çıktı. Diyor ki senin dokuz yüz ve piksel üzerinde konteynerin içindeki divlerine bunlar uygulanıyor. Ya bunlar dediğinden border color yellow. İşte H T M L'e geldim mesela, burada şurada hemen çıkıyor. İşte dokuz yüz üzerinde H T M L'in font size'ı beş piksel oluyor. Haberin olsun diyor burada. Yani buradaki tüm o media query'leri de şurada yine görebiliyoruz. Tıpkı normal kodlarımızı gördüğümüz gibi.
Ee, bunun dışında yani çok da söyleyecek bir şey yok açıkçası. Sadece şuna dikkat edin responsive tasarımda. Mesela e, buradan kendi sayfamı açtım. Burada ben her yazımın boyutunu remle veririm. Mesela burada benim e, P etiketlerim var. Şurada buna bir şey vermiş miyiz? Galiba buna bir şey vermemişiz. Şunlara bakalım. Evet. Bak burada mesela text box içindeki H ikiye ulaşmışım. Bunları H iki ile oluşturmuşum ben şu sarı yazıları. Demişim ki font size iki buçuk rem. Altındakine şu tarihlere demişim. Hatta bunlara bir şey dememişim. Bunlar kendi boyutları. Ee, şunlara bir şey demiş miyiz bakalım. Hı. Buna demişim ki font size bir buçuk rem. İşte şu başlığa mesela demişim ki font, font size beş rem. Bunların her birini ben RAM'le oluştururum. Ben öyle e, kolay kolay mesela yani özel bir sebebi olmadıkça bir yazıyı piksel cinsinden oluşturmam. Mutlaka RAM'le oluştururum. Neden? Çünkü ben bu ekranı ufalttığım zaman benim şuradaki H T M L'inin içinde font size'ım yazıyor. Font size on piksel. Ben bunu ufalttığım zaman ben sadece şu font size'ı dokuz piksel yaparak yazılarımı küçültebiliyorum. Bak mesela küçüldü. Şu an dokuz piksel oldu. Bu yazım benim az önce şu an e, kırk beş piksel. Şurada yazıyor hemen e, şu üçüncü sırada. Font yazıyor. Sağ tarafına kırk beş piksel. Inter Sans Serif. Şu an kırk beş piksel bu. Demişim yedi yüz altmış sekizin altına düştüğün zaman dokuz piksel yap font size'ımı. H T M L'in font size'ını. Üzerine çıkarsam bak şu an mesela bu elli piksel. Yani ben, e, kolaylıkla H T M L'inin font size'ını küçülterek sadece tüm sayfamdaki yazıları küçültebiliyorum. Yani benim gelip de böyle tek tek işte şu, e, nav'ın içindeki şu H iki başlığı, H bir başlığı, e, kırk piksele düşsün. Şuradaki, e, P etiketi on beş piksele düşsün. Bu on piksele düşsün. Bunu dememe gerek yok tek tek amele gibi. Sadece H T M L'inin içindeki font size'ımı küçültüyorum ve, e, benim tüm sayfamdaki yazılarımı ufaltıyor. Ha, kurtarmamıştır. Özel olarak ulaşmam gereken bir şey olmuştur. E, ona da class'ıyla ulaşırsınız. Mesela bunun video title diye class'ı var. Yani buna hemen şurada özel bir ulaşırız. Hemen küçültürüz onu. Çok da önemli bir şey değil. Gayet kolay bir şey. Yani bunlara dikkat edin biraz. E, rem cinsinden vermeye çalışın bütün o boyutlandırmaları.
Ayrıca ne olabilir mesela? Heh. Şurada mesela bunu ben neyle yaptım? Display flex ile yaptım. E bunu ben flex ile yapmak zorunda değildim. Bunun içine ne yapmışım? üç tane div atmışım. bir, iki, üç. Burada her biri birer div bunların. Ya bunların arasında mesela derdim ki şu ilkine, şuna. Derdim ki margin right e, işte atıyorum elli piksel. Şu ortadakine de derdim ki margin right elli piksel. E ne olurdu? Yine bu görüntüyü alırdım ben. Çünkü şu ikisine sağ taraflarından ellişer piksel boşluk bırakınca e yine bu görüntü olacak. Ya da yüz piksel, bilmiyorum. Ama e, bu sefer de ne olacaktı? Ben şöyle sayfamı küçülttüğüm zaman bunlar alt alta gelmeyecekti. Onun için yeniden benim bir display flex vermem ve flex direction column demem lazımdı. Hani böyle şeylere hiç gerek yok. Biraz böyle responsive'i de düşünerek kodlarınızı yazmaya çalışın. Bunu tabii ki bu aşamada yapamazsınız. Yani yapabiliyorsanız tebrik ederim. Ama şu an biraz zor. Bu zamanla, tecrübeyle olacak bir şey. Ee, onun dışında şöyle başka bakıyorum. Responsive tasarım hakkında ne diyebilirim? Ya mümkün olduğunca flex kullanırsanız, işte grid sistem kullanırsanız, yüzdelik değerler kullanırsanız, işte genişlikleri verirken falan, mümkün olabildiğince tabii ki. Ee, mesela şurada. İşte ben buradaki şu hı. Mesela ben bunun içindeki şu genişliği width yüzde doksan beş ile verdim. İşte bunun dışındaki, gerçi bu display flex olduğu için komple tüm satırı e, kaplıyordu. Şöyle range. Tamam. Ya mümkün olduğunca hani şunları yüzdelik genişliklerle verirseniz, işte flex, grid, rem bunları kullanırsanız e, responsive tasarım sizin için çok kolay olacaktır. Yani çünkü değiştireceğiniz tek şey hani şu, ya e, flex'in şeyi olur işte e, neydi? Flex direction column, flex direction row. Hani bu row mesela şu an şu üçü. Row ne demek? Bunlar yatay olsun demekti. Flex'ten hatırlarsınız. E neye çevirdim? Column'a çevirdim mesela. Şu an böyle her biri kendi satırını kaplıyor. Hani bunu değiştirirsiniz. Gidersiniz oradan H T M L'i böyle birkaç birim ufaltırsınız. Bu sizi gayet kurtarır mesela. Bir daha uğraşmış olmazsınız. O yüzden mümkün olduğunca e, bu dediğim şeylere dikkat etmeye çalışın. Bu sizi çok çok rahatlatır. Onun dışında responsive tasarımda şu anlık diyeceğim bir şey yok. Bu tecrübeyle biraz daha oturacak bir şey.
E, ama çok da zor bir şey değil. Hani insanlar çok zorlanıyor responsive tasarımda. Sebebini hiç anlamıyorum ama muhtemelen bu uyardığım konulara dikkat etmiyorlar. Piksel cinsinden veriyorlar. Ondan sonra oturup tek tek bütün yazıları işte sekiz yüz piksel olduğu zaman ekran genişliğim işte şu on üç olsun, bu on iki olsun, bu on piksel olsun, bu on beş piksel olsun. Tek tek böyle uğraşıyorlar. Ee, ama uğraşılacak, korkulacak bir şey yok. Bu kısmı da iyice, e, hani insanlar dediğim gibi zorlandığı için iyice anlatabilmek amaçlı biraz uzattım. Kusura bakmayın. E, bu dersi bu kadar. Şimdi bir sonraki, e, videoda artık kapanış olacak. Bundan sonra ne yapabilirsiniz, neler, nasıl ilerleyebilirsiniz? E, onlardan bahsedeceğim. Bu derslik bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.